Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite'da Easy Anti Cheat yüklü değil hatasını nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. İsterseniz öncelikle bende de açılmadığını göstereyim sizlere. Oyunun yükleme ekranındayken 100 olduğu zaman oyun açılmıyor arkadaşlar. Easy Anti Cheat yüklü değil diyor. Gördüğünüz gibi bu hatayı veriyor ve girilmiyor. Şimdi biz bu hatayı çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu bilgisayar diyoruz. Sonra buradan oyunu nereye yüklediyseniz oraya basıyoruz. Ben C'de yüklü olduğu için C'ye basıyorum. Sonra buradan Program Files'e basıyorum. Epic Games'ten yüklediğim için Epic Games'i açıyorum. Buradan Fortnite diyorum. Fortnite Game diyorum. En üsttekine basıyorum. Buradan 1064'e seçiyorum. Ve burada Easy Anti-Cheat dosyası var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Ve burada Easy Anti-Cheat yükleme dosyası var. Buna sağ tık yapıyoruz. Kısa yol oluştur diyoruz. Sonra bu kısa yola yine tekrardan sağ tık yapıyoruz. Ve özellikler diyoruz. Sonra burada gözüktüğü gibi hedef yeri var. Bunu silmeden basıyoruz buraya. Bir boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra bu yazdığım yazıyı yazmamız gerekiyor oraya. Açıklama kısmına yazarım zaten. Oradan direkt kopyalarsınız. Gördüğünüz gibi bu yazıyı yazıyoruz arkadaşlar. Ve buradan uygula dememiz gerekiyor. Hep tamama basıyoruz. Şimdi bu kısa yola bir kere basıyoruz, açmamız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi siyah ekran gelip gitti. Şimdi bakalım yüklenmiş mi diye bakalım. Yüklendiyse zaten program dosyalarında gözükmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada Easy Anti-Cheat gelmiş, yüklenmiş yani bilgisayara. Şimdi isterseniz oyun açalım. Fortnite açıyoruz. Burası biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Dosyayı bulması gerektiği için. O yüzden videoyu duraklatacağım. Oyun açıldığı zaman tekrardan başlatacağım. Evet, oyun açılma ekranı geliyor arkadaşlar. Bağlanıyor diyor. Evet, oyunumuz açıldı. Tamamen açılsın. Onu da görün.
Evet, giriş yapılıyor diyor, yazdı.
Every fish in the sea is
Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi.
From the shore to the
Gördüğünüz gibi bu hatayı çözmek bu kadar kolaydı. Daha çok böyle hata düzeltme videosu için videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.